Zaman çok kısa. Sayın Erbakan bize bir sürpriz yaptı babası gibi. O sürprizden dolayı zamanımı ben de hemen kısa bitirmek istiyorum. İki olayımla bir gün Balıkesir'e konferansa gidiyorum. Hocamın genel merkezdeki bürosuna uğradım, toplantı halindeler. Dediler ki Ümit, hocam toplantı halinde. Dedim hocama söyleyin. Araklı Belediye Başkanı gelmiş, o tanır mı deli uşağını, alsın yanına. Balıkesir'e gidiyorum, enerjiye ihtiyacım var. İçeri aldılar beni. Hocam bütün kurmayları toplantı halinde, elini öptüm, kucakladım. Kendisine bazı durumları arz eyledim. Giderken birden Allah beni tuttu, döndüm. Dedim hocam bir şey söyleyebilir miyim? Söyle oğlum dedi. Dedim seni yaratana ben kurban olayım. Hocam. Bütün hocamızın kurmayları orada, herkes de tatlı bir gülümseme. Dedim seni yaratana ben kurban olayım. Hocam seni Allah şahit çok seviyorum. O da bana dönerek dedi ki, oğul dedi, gönülden gönüle bir yol vardır. Bu davada koştum elhamdülillah. Erbakan hocam bu davada koşmamın şahidi olmuştur ve inşallah inanıyorum mahşer gününde olacaktır. Ben de seni çok seviyorum dedi. Dedim ulan Türkiye, sen beni değil dünya beni tutamaz. Yeryüzünün lideri Allah için bana sevgisini ifade etmiştir. Yandım dedim zulüm düzeni, yandım dedim eşkıya düzeni diyerek Balıkesir'e güveneceğim. Onu anlatmış oldum. Ve değerli kardeşlerim, şununla bitiriyorum. Bize şimdi diyorlar, bunu çok dediler, hala dediler. Başkan niye inat ediyorsun? Neden? Ağzın laf yapıyor, Allah vergisi. Bazı özellikleri Allah vermiş. Cesursun diyor, o da Allah vergisi. Neden başkan inat ediyorsun da, neden saf değiştirmiyorsun? Neden filanca yere gitmiyorsun? Gidersen vekil de olursun, makam da bulursun diyorlar. Araklı'dan sesleniyorum değerli kardeşlerim. Biz öyle bir davanın mensuplarıyız ki, bu dava on dört asır önce Mekke'den bir ses, bir elime ayı verseniz, bir elime güneşi, vallahi bu davadan dönemem diyen bir dava olduğu için bu davadan dönemiyorum. Yoksa biz başkaları gibi, biz de birileri gibi yaşımız genç, belli bir makama çıkalım diyerek saf değiştiremez miydik? Biz de parayı bulmak için bir yere gidemez miydik? Biz Mekke'deki söze, sözle değil, gönülle iman etmiş bir davanın mensuplarıyız. Biz Erbakan Hoca'nın Biz milli görüşün dava adamlarıyız elhamdülillah. Ya biz bu gömleği bir kefen olarak biliyoruz. Bu gömleği biz bu dünyada giydik. İnşallah Allah'ın huzurunda bu gömleği kefenle gideceğiz. Geceniz mübarek olsun diyor. Hepinize gönülden saygılar, şükranlarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum.